Evet, bu sefer en çok sorulardan yine bir tanesinin çözümüne bakıyorum. Hemen soru çözümüne geçeceğiz. Soru da şöyle diyor. Şekilde B C D merkezli yarım çemberler var. E merkezli çember birbirlerine ikişerli olarak teğet. Tamam. Dolayısıyla C F uzunluğu sekizmiş. Yani C F uzunluğu sekiz ise bunlar yarım çember olduğu için her birinin yarıçapının dörder santimetre olduğunu söyleyebiliriz. E merkezli çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi bakın, E merkezli çemberin yarıçapını bulmak için şöyle şurayı bir uzattım. Dolayısıyla teğetten geçer. Şu uzunluk dört ve E merkezli çemberin yarıçapına da R dedim. Devam ediyorum yine. Bakın, yukarıdan aşağıya tam teğet yerinden çektiğimde buranın doksan derece olduğunu görürüm. Ve şu uzunluk toplamda sekiz birimdir. Çünkü büyük çemberin yarıçapı sekiz olduğu için. Yeşil olan çemberin yarıçapına da R dediğime göre geriye kalan şu uzunluk sekiz eksi R olur. Dolayısıyla bakın şurada bir dik üçgen oluştu. Yani dört artı R'nin karesi eşittir dört artı şey dördün karesi artı sekiz eksi R'nin karesi. Yani on altı artı sekiz R artı R kare eşittir on altı artı altmış dört eksi on altı R artı R kare olur. R kareler birbirlerini götürür. on altılar birbirlerini götürür. on altı R eksi on altı R diğer tarafa artı olarak geçer. sekiz R de burada vardı. yirmi dört R eşittir altmış dört olup her tarafı yirmi dörde böldüğüm takdirde sekize böldüm üç, sekize böldüm sekiz. Yani R uzunluğu buradan sekiz bölü üç olarak karşıma çıkar. Soru T Y T'de çıkabilir. Çok güzel bir soru. Yani buna benzer bir soru. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Yukarıda demiş çizimi verilen köprünün kemeri bir çember yayıdır. A D yirmi sekiz, D C on dokuz, F C ve B E ikişer metreymiş. Aynı zamanda bu yüksekliğinde yani bir metre olduğu söyleniyor. Şimdi bakın şöyle şunu uzattım. Dolayısıyla burası iki, iki çık. yirmi dört oldu. Aynı zamanda buradan da aşağıya çektiğimde buranın da on sekiz olduğunu görüyorum. Dolayısıyla burası merkez değil, bakın merkez değil. Neden? Çünkü on ikiye on iki ayırıyor. Burası da on sekiz oluyor. Demek ki merkez yaklaşık şuralarda bir yerde olması lazım o. Buna göre çember yayının ait olduğu yarıçap kaç metredir diyor. Yani buralarda bir yerde olduğunu düşünüyoruz.
E, yarıçapı şimdi ben bulabilmem için şu uzunluk, bakın şu uzunluğa R diyorum. Dolayısıyla şu uzunluk ne olmuş olur? Şuraya doksan derece dersem şu uzunluk, hemen şöyle yapayım, on sekiz eksi R oldu. Aynı zamanda bakın şöyle şurayı da çekersem burası da R olduğuna göre. Dolayısıyla farklı renkle belirteyim. Şuradaki üçgenin Pisagor bağıntısını uygulayacağım. Hemen Pisagor bağıntısından R kare eşittir on ikinin karesi artı on sekiz eksi R'nin karesi diyorum. Dolayısıyla R kare eşittir yüz kırk dört artı on sekizin karesi üç yüz yirmi dört eksi otuz altı R artı R kare şeklinde olur. R kareler birbirlerini götürdü. Eksi otuz altı R artı otuz altı R olarak karşıma çıkar. yüz kırk dört ile üç yüz yirmi dördü topluyorum burada. sekiz, altı, dört yüz altmış sekiz oluyor. dört yüz altmış sekiz. Her tarafı otuz altıya böldüğüm takdirde R değeri, şimdi dört yüz altmış sekiz bölü otuz altı. ikiye bölüyorum on sekiz, ikiye bölüyorum iki yüz otuz dört, bir daha ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm yüz on yedi, üçe böldüm üç, yüz on yediyi, yüz on yediyi üçe bölersem üç kere üç dokuz, yirmi yedi, otuz dokuz oluyor. otuz dokuzu üçe böler, yani otuz dokuz bölü üç, otuz, her birini üçe böldüğümde buranın on üç olduğunu görüyorum. Yani R değeri buradan yarıçap olarak on üç santimetre olarak karşıma çıkıyor.